Gece yarısı genç kadın derin uykusundan sıçrayarak uyandı. Oda neredeyse tamamen karanlıktı. Yalnızca pencerenin ince perdesinden süzülen ay ışığı duvarlara solgun bir parıltı bırakıyordu. Tam yeniden nefesini düzene sokmaya çalışırken yatağın kenarında bir siluet gördü. İnce, uzun bir figür. Ellerini göğsünde kenetlemiş, başını hafifçe öne eğmişti. Kadının boğazı kurudu, kalbi kaburgalarına çarpıyordu. Figür yavaşça hareket etmeye başladı. Sessiz, ağır bir şekilde ellerini kaldırdı ve havada haç işareti çizdi. Sonra yine ve yine aynı ritüeli ürpertici bir huzurla tekrarlıyordu. Bu bir kabus olamazdı. Zira odanın soğuğu derisini bıçak gibi kesiyordu. Birden sanki varlığı fark edilmiş gibi hareketsizleşti. Kadın çığlık atacak gibi dudaklarını araladı ama ses çıkaramadı. Figür yavaşça çözülmeye başladı. Sis gibi dağılırken ay ışığında yalnızca boşluk kaldı. Sabah olduğunda soluğu annesinde aldı. Yaşadıklarını titreyen sesle anlatınca annesinin yüzü gölgelendi. "Bu ev aslında bir rahip için yapılmıştı," dedi fısıldayarak. "Senin odan eskiden rahibelerin kaldığı hücrelerden biriydi." Kadının kanı dondu. O an anladı. Gördüğü bir hayalet değil, geçmişin hala süren duasıydı. Ama yine de geceleri ay ışığı odasına düştüğünde gözlerini kapatmaya cesaret edemedi.